Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, elhamdülillah. Yine Afrika'dayız. Sizler için buradayız. Sizler için kardeşlerimizle beraberiz. Beli bükülmüş teyzelerimiz ayakta. Sizlerden almış olduğumuz emanetleri onlara ulaştırmak için maalesef işte bu şekilde de gösterebilmek için onları da bu şekilde ayağa kaldırıyoruz. Elhamdülillah sizler ki bu kardeşlerimize umut oldunuz, ışık oldunuz, hayat oldunuz. Böyle uzak bir köye metrelerce derinlikten elhamdülillah, metrelerce derinlikten elhamdülillah su çıkarttınız. Pak temiz su. Rabbim sizlerden binlerce kez razı olsun inşallah. Rabbim birinizi bin eylesin inşallah. Mevla Teala Hazretleri umduklarınızdan çok daha fazlasını Rabbim sizlere ikram eylesin. Mevla Teala Hazretleri gördüklerinizden geri bırakmasın. Sizler ki bu yetimlere, bu gariplere, bu miskinlere elhamdülillah sahip çıkıyorsunuz ya, Rabbim de sizlere sahip çıksın. Evlatlarınıza sahip çıksın. Mevla Teala Hazretleri neslinizi muhafaza eylesin inşallah. Evet, şimdi inşallah bu kıymetli bağışçılarımızın isimlerini de inşallah gösterelim. Biz buraya levhaya yazdık. Rabbim inşallah onları cennetlikler listesine yazsın inşallah Mevla Teala Hazretleri. Rabbim Peygamberimizin şefaatine nail olan kullar zümresine ilhak eylesin. Mevla Teala Hazretleri rızkı geniş olan kullardan eylesin. Rabbim kendisine yokluk, sıkıntı uğramayan kullarından eylesin inşallah diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim sizlere evlat acısı vermesin inşallah. Sizler ki bu gariplere, bu yetimlere, bu miskinlere elhamdülillah sahip çıktınız. Rabbim de inşallah her daim sizlerin yardımcısı olsun, hamisi olsun inşallah diyorum. Ve şimdi de inşallah Bismillah diyerek kuyumuzun açılışını inşallah yapmış oluyoruz. Ahi, iftah inşallah. Evet, suyumuz geliyor. Tabii şimdi ilk açılış olduğundan dolayı derinliklerden bakın. Elhamdülillah. Pak, temiz, berrak su elhamdülillah. Sizler bu kardeşlerimize ikram ettiniz. Rabbim de inşallah sizlere ikram eylesin.
Şükran. Türkiye. Şükran. Derviş Derneği. Teşekkür ederiz. Türkiye. Maşallah, barakallah. Bu sevinç sizin, bu mutluluk sizin. Sağ olun, var olun inşallah. Esselamu Aleyküm. Africa'dan selamlar olsun.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.